İçişleri Bakanlığı koordinesinde Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı birimlerince başta asayiş, terör ve narkotik olayları olmak üzere suç işleme amacındakilerin caydırılması, aranan kişilerin yakalanması, varsa suç delillerinin ele geçirilmesine yönelik yaklaşan yeni yıl öncesinde ülke genelinde eş zamanlı olarak Türkiye Güven Huzur uygulaması gerçekleştirildi.
Battaniye, battaniye.
Ülke genelinde eş zamanlı olarak on beş bin üç yüz seksen bir noktada gerçekleştirilen uygulamada elli yedi bin dokuz yüz altmış dört emniyet, jandarma ve sahil güvenlik personeli ile iki yüz on altı dedektör köpeği görev aldı. Uygulamada yedi bin altı yüz elli metruk bina ve altı bin altı yüz otuz park bahçe kontrol edilirken yirmi bir bin dört yüz on umuma açık iş yeri denetlendi, yüz altmış dokuz umuma açık iş yerine işlem uygulandı. Denetimlerde çeşitli suçlardan aranan bin yetmiş iki kişi yakalandı. Hakkında kayıp ihbarı bulunan dördü çocuk yirmi sekiz kişi bulundu. dört yüz seksen dört kişi gözaltına alındı, iki yüz doksan üç kişiye adli idari işlem yapıldı. Yol uygulaması da yapılan denetimler kapsamında yüz altmış iki bin altı yüz yirmi araç kontrol edildi. yirmi altı bin üç yüz yirmi dört araca işlem yapıldı. altı yüz on beş araç trafikten men edilirken aranan altmış bir araç tespit edildi.
Yirmi dokuz yetmiş dört.
Uygulamada ruhsatsız tabanca, kesici delici aletlerle muhtelif miktarda uyuşturucu maddenin yanı sıra on beş bin dört yüz seksen adet makaron, dört yüz elli yedi bin dokuz yüz kilo kaçak tütün, dört bin dokuz yüz seksen litre kaçak sahte içki ile seksen bir adet tarihi eser ele geçirildi. Ayrıca yüz doksan üç devre mülk devre tatil sektöründe faaliyet yürüten işletme denetlendi.